Ee Tepegöz, şu işi bitirek artık ha.
Bitirelim Mahir.
Ee,
E'si ne?
Tepegöz, beni oyalama.
Mahir'cim, ben seni niye oyalayayım ha? Korkma. Onlar benim adamlarım. Paraların geliyor. Bunlar şu ana kadar bana yaptığın iyiliklerin karşılığı Mahir. Bunların hepsini de sana verebilirim. Ama senden son bir şey daha isteyeceğim.
Nedir?
Seninkilerden biri.
Senin yeterince adamın vardır.
Biliyorsun ki bir kadın rehinem var. Bu bir ayrıntı. Bunların tuvaleti var, şusu var, türlü problemi var. Ha, ne diyorsun?
Hey, öyle olsun.
Görüşürüz.
Sen burada kalıyorsun.
Ama...
Dediğimi yap.
Sen beni hiç sevmedin değil mi? Biliyor musun? Ben de seni hiç sevmedim. Alın götürün bunu içeri.
Ne oluyor? Bırakın beni! Bırakın!
Sen başında dur, bir yere de ayrılma.
Bırakın lan beni! Bırak!
Ara şunun üstüne.
Bir numaraya konum göndermeye çalışmış Heval.
Kimin için çalışıyorsun sen? Ha? Kimsin sen?
Bırak lan beni!
Kimsin?
Bırak!
Konuş. Kimsin sen? Ha? Kimsin?
Bırak beni! Bırak!
Konuş! Konuş lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.